Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Bugün günlerden 21 Ekim Çarşamba. Ayın Yay burcunda hareketiyle uyandık güne. Yaşadığımız problemlerle yüzleşmek adına dürtülerimizin ve içgüdülerimizin çok kuvvetli olduğu bir gündeyiz. Bu sefer içgüdülerimizin sesini dinlemek yerinde olacak ve yönümüzü göstermede bize yardımcı olacaktır. Gün içinde Yay burcundan Oğlak burcuna geçiş yapacak olan Ay bizleri daha sistematik çalışmak konusunda uyarıyor. Planlı ve istekle giriştiğimiz her 3 işten ikisini bugün tamamlamamız için evren bize fırsatlar sunacaktır. Değerlendirmenizi umarız. Akşamüstü saatlerinde düşüncelerimizin yönünü esnetmenin yararımıza olacağını deneyimleyeceğiz. Yargıya varmadan önce köşelerimizi yuvarlatmalı, 2 kere 2 4 olmalı kuramının tekrar içsel olarak değerlendirmeliyiz. Esnemeliyiz. Esnemeliyiz ama eğilmemeliyiz. Esnerken ağzımızı kapatmak görgü kuralı olarak davranış literatürümüze yerleşmiştir. Yani bazen söylenmesi gerekeni söylememek ve konulara kendi bakış açımızdan bakmamak da esnemekle ve ağzımızı kapatıp görgü kuralını yerine getirmekle ilgilidir. Esneyebilen insanlar büyük fırtınalara karşı durabilen ağaçlar gibidir. Esnerler ama yıkılmazlar. Güzellikler sizinle olsun. Yarın buluşmak dileğiyle.